Merhabalar herkese, yayınıma hoş geldiniz. Ben bugün sizlere normal teknik analizimin içerisinde onchain metriklerini nasıl değerlendiriyorum, biraz bunlardan bahsedeceğim ve kısaca bir Bitcoin analizi yapmış oluruz bu süreçte. Umarım faydalı olur. Dinlediğiniz için şimdiden çok teşekkür ederim. Merhabalar. Evet, şimdi biraz bahsedeyim ben Bitcoin grafiğine nasıl bakıyorum şu anda. Şöyle ki Bitcoin'in haftalık olarak bir açalım. Haftalık olarak baktığımda uzun vadede çok aşağılardan gelen bir trendimiz mevcut. Bu trendin dışında biz şu anda hala bu trendten destek alarak ilerliyoruz gibi gözüküyor. Şimdi burası büyük bir trend diyelim. Şurada küçük bir trendimiz mevcut. Şimdi biraz da yakınlaşacağım. Günlük grafiğe gideceğim ben burada. Günlük olarak baktığımda ya biliyorsunuz ki hani ben çok kısa vade trade etmiyorum her zaman. Daha orta ve uzun vade trade ettiğim için günlük zaman dilimi ve 4 saatliklere daha çok bakıyorum. Haftalığa mutlaka bakıyorum. Aylığa da bakıyorum. Neyse, ben devam edeyim. Sonra günlük grafikte de şurada bir yükselen trendimiz mevcut. Şimdi daha önceki benim Twitter'dan takip ediyorsanız, CoinColic'teki yazılarıma bakıyorsanız 28.500 civarlarında bu desteğin çok kritik olduğunu ben söylemiştim. 28.500 çünkü bu trend kırıldıktan sonra ilk destek alabileceği yerdi. 28.500'de bizim onchain metriklerinde kısa vadeli yatırımcılarımızın gerçekleşmiş fiyatı vardı. Yani bu ne demek? Aslında kısa vadeli yatırımcıların ortalama Bitcoin'i maliyetlenme fiyatıydı 28.500. Biz bu 28.500'ü kırdığımız takdirde kısa vadeli yatırımcılar zarara uğrayacaktı ve korkuyla panik satışları gelebiliyordu. Zararda olduğu zaman altına indiğinde stop edip aşağılardan toplamak istedikleri için fiyatın daha çok düşme olasılığı vardı. Ve 13 Ağustos civarındaydı sanıyorum. Biz bu desteği kırdık. Bu desteği kırmamızla birlikte biz aslında şurada gördüğünüz yükselen trendi de aşağı kırmış olduk. Peki şimdi neye bakalım? Yani Bitcoin aşağıya giderse nereye gider? Yukarı giderse nereye gider? Şimdi bu grafikte ben bazı önemsediğim yerleri de şuraya yukarıya yazdım. Göstereyim size. Yani normal teknik analizin içerisine onchain metriklerinde önemsediğim indikatörleri yani rakamları buraya yukarıda görüyorsunuz. Şimdi öncelikle bizim trend belirleyici bir ortalamamız var. Bu da 111 DMA. 111 DMA her zaman Eğer fiyatın üzerindeyse fiyatı aşağı yönlü bir baskı uygulamıştır. Eğer fiyat olarak biz bu 111 DMA'nın üzerine attığımızda fiyat bundan destek alarak da yukarı yönlü ilerlemiştir. Örneğin şöyle göstereyim ben size. Daha önceki videolarda da bahsetmiştim. Şimdi P-Cycle Top indikatörümüz var onchain metriklerinde. Burada daha büyük resimden görebilelim diye ben bunu açtım şu anda. Gördüğünüz gibi fiyat bu turuncu olan 111 DMA. Bu 111 DMA'nın biz altındayken fiyata her zaman baskı uygulayıp düşüş uygulamıştır. Üzerindeyken de gördüğünüz gibi şurada gördüğünüz üzere destek olup yukarı yönlü destek olmuştur. Biz burada 28.500 kırarak yaklaşayım. 13-15 Ağustos gibi önemsediğim hem kısa vadecilerin maliyetini, maliyetlenmesini kırarak hem de bu 111 DMA'yı kırarak şuralarda, şurada kırdık. Aynen 28.540 civarı 18 Ağustos diyor. 16-18 Ağustos civarı biz bunu kırdıktan sonra artık bu 111 DMA bizim için bir fiyatta baskı oluşturacaktır. Yani bizim bir üstteki direncimiz artık bu ve kısa vadeli yatırımcıların maliyeti dediğimiz, hemen bakalım ona da. Vadecilerin maliyetine bakalım. Kısa vadecilerin maliyeti, yani gerçekleşmiş fiyatı baktığımızda 28.131. Artık bizim için yukarıda 28.130, 28.200'ler var. Kısa vadeli yatırımcıların maliyeti olan. Çünkü bu kısa vadeciler oraya gittikçe artık maliyetine yaklaştıkça kar almaya başlayacaklardır. İkinci sebep az önce gösterdiğim artık 111 DMA yani 28.292 bizim için satış baskısı uygulayacaktır. Ek olarak ben Into the Block sitesinde baktığım maliyetlenmelere bakıyorum burada. Bitcoin ne kadar nerelerden maliyetlenilmiş olarak kısa vadeli hacimsel olarak baktığımda şu anda bu kırmızı olarak gördüğünüz her yer Bitcoin'in maliyetlenildiği hacimlerin yüksek olduğu yerler. Uzaktan buraya baktığımda desteklerin çok düşük olduğunu, az olduğunu, dirençlerin çok yüksek olduğunu görüyorum. Ve bu dirençlerde ortalama gördüğünüz üzere 28.000, 28.800, 29'lara kadar hep buralardan maliyetlenilmiş Bitcoin'ler var. Yani fiyat yukarı çıksa bile bunlar bize satış baskısı oluşturacaktır. Yani bizim özetle en büyük direncimiz 28.200'lerde, 28.300'lerde arkadaşlar. Bu da kısa vadecilerin ortalaması. Yani 29.000'den alan kısa vadeci de var. Ben direkt ortalamasını söylüyorum size. Şimdi bunu bir cepte tutalım. Peki biz şu an nereye düştük? Aslında biz burada çok güzel bir desteğe düştük. Yani buradan fiyatın aslında düştüğünde iyi bir tepki almasını bekleyebilirdik. Şurası bu arada Grayscale haberi ve arkasından düşüş. ETF'lerin ertelenmesi üzerine. Burası orası. Şimdi bizim şuradaki dibi kırmamamız gerekiyor. Teknik olarak buraya baktığımda 24.800 dibinin altında kapanış yapmamız bizi daha aşağılara sürükleyebilir.
Peki aşağılara derken nereye gidebilir diye baktığımızda özellikle şimdi burada biliyorsunuz ki CME vadelilerde gap'ler oluşuyor. Ve bunun için fiyatın tekrar buralara gitme isteği oluyor. Tabii ki doldurulmak zorunda değil ama doldurulabilir. Şimdi ben burada bir CME vadelilerde aşağıda bir 21 binlerde hatta 20.300'ler arasında bir gap görüyorum. Aşağı gidersek altımızda onchain metriklerine göre, şimdi öncelikle bir kere 24.800'ün altında kapanış şuradaki, evet 24.800'ün altında kapanış aşağıda nerelere gidebilire bakıyoruz. İlk önce bu aralarda bizim bir de onchain metriklerinde benim çok önemsediğim 350 DMA var. Onu da şöyle göstereyim. Bunu da daha önceki yayınlarda bu metriği anlatmıştım. Merak edenler oradan izleyebilir. Şimdi bu turuncu çizgi bizim için çok önemli. Bu 350 DMA ve biz bunun üzerine çıktığımız zaman genelde üst desteklere gidiyoruz. Şu an fiyat ortada. Şu siyah olarak gördüğünüz Bitcoin'in fiyatı. Aşağıdaki 350 DMA'mız 23.940 diyor. Yani ben bunu şeye entegre ettiğimde teknik grafiğime şuradan ortalamaları açtığımda açalım. Evet. Şurası yeşil, bu arada ben bunu da entegre ettim. 111 DMA'mız bizim direncimiz. Burası da aşağı doğru inerken ilk destek alabileceği seviye 23.800 24.000 arası gibi düşünebilirsiniz. Eğer ki 350 DMA'dan destek alamazsak bu fiyat, kapatıyorum yine ortalamaları. Bu fiyat şuradan destek almayı deneyecektir. Haftalık grafikte uzun vadede destek aldığımız bir nokta var. Buradan destek almayı deneyecektir. Fakat buradaki tepki eğer zayıf olursa gap'e çok az kalıyor. Gap'e uğrama ihtimalimiz var. Peki gap'ten iyi bir tepki alır mıyız? Bir buna bakalım. Şimdi buraya gelince ben yine onchain metriklerine dönüyorum. Bitcoin'in realized price'ı var. Bitcoin'in aslında gerçek fiyatı, yani Bitcoin'in maliyetlenilmesi. Bu da şu demek aslında. Bu fiyatın işte bir gerçekleşen fiyat diyelim ki 20.300 dolar. Kısaca özetle anlaşılabilir bir dilde. Bunun altında aldığınız Bitcoin aslında ucuz bir Bitcoin. Üzerinde aldığınız bir Bitcoin aslında pahalı bir Bitcoin gibi. Yani çok böyle netleştirmek de istemiyorum ama akılda kalıcı olması adına önemli ve biz bu realized price'dan her zaman destek alırız. Yani bakın burada Covid düşüşünde bile oraya iğne attık. Orayı test etti fiyatımız. Altında baskılıyor, üzerinde rally'e başlıyoruz. Biz şu an üzerindeyiz. Fakat tekrar bunu test edebilir mi? Buna yaklaşalım realized price'a. 20.300. Evet, şimdi biz bu 20.300'e ne dedik? Aşağıda bir gap'imiz vardı. Şimdi ben realized price'ı da ekliyorum. Evet, bakın bakıyorsunuz realized price tam buraya denk geliyor. 20.300.
Yani bu fiyat eğer ki bu bahsettiğimiz, açıyorum yine ortalamayı, 350 DMA'ya tutunamazsa trendi dener. Trendde tutunamazsa burayı gerçekten test edebilir. Evet, daha da kötü senaryolara hazır mısınız? <laughs> Şimdi onlara geliyorum. Peki aşağıda nereye gidebilir? Bunları tekrar açık kalsın bunlar. Şimdi kısa vadeli yatırımcıların maliyetinden bahsettik. 28.200'lerde, şu yeşil çizgilerde 111 DMA ile match ediyor. Çok yakınlar birbirlerine. Uzun vadeli yatırımcıların maliyetine baktığımız zaman 18.443 civarları ortalama. Realized price'e tutunamazsak ya da aşağı büyük bir iğne geldi, FUD geldi, haber geldi, bir şey geldi diyelim ki. Her şeye hazırlıklı olmak lazım sonuçta. Burası 18.500'lere denk geliyor arkadaşlar ve burası bir aslında demand bölgesi. Yani geçmişten baktığınız zaman buradan bir tepki alabileceğini düşünüyorum. Zaten daha aşağıki senaryoları daha da ileride konuşmamız lazım. Ben hani bakış açısı olması adına sizlere anlatmak istiyorum. Peki tamam, evet, bunlar kötü senaryolar. <laughs> Şimdi yukarıda neler bizi bekliyor? Bir de ona bakalım. Kapatıyorum ben indikatörlerimi. Yani onchain indikatörlerimi teknik analizimdeki. Şimdi yukarı doğru giderken bir kere öncelikle bizim ilk direncimiz kısa vadeli yatırımcıların maliyeti ve 111 DMA. Evet, o da burası. Yani 28.200, 28.500 civarları. Yani 28.5'un üzerinde bir kapanış kesinlikle gerekiyor. Bu gelmediği sürece bunu aşağı baskılayacaktır. Eğer ki üzerinde kapattık diyelim, biz tekrar bu trende girebiliriz. Buralarda fiyat şuraya içerisine girdikten sonra şuradan likidite alıp tekrar düşebilir. Buralarda yataya da bağlayabilir. Bakacağız oradaki fiyatın tepkisine. Eğer ki Bitcoin, yukarıda da gap'imiz var bu arada. Yukarıdaki gap'imiz de 33.300 ile 34.5 falan arasında. Buralarda bir gap'imiz var. Peki ben buraları niye işaretledim? Şimdi evet, aşağıdaki desteklere baktık. On-chain'e göre yukarıdaki dirençlerimize bir göz atalım. Yukarıdaki dirençlerimize bakarken de daha önceki videoda bahsetmiş olduğum Bitcoin'de her zaman biz ara rallilerde çoğunlukla gittiğimiz bir alan var. Şimdi bu altın rasyo çarpanı grafiğine göre biz ara rallilerde, örneğin şuraya bakın, kırmızıya gidiyoruz. Bu şöyle oluşuyordu, özetleyeyim. 350 günlük 350 DMA'nın 1.6 altın oran katsayısıyla çarpılarak ilerleyen bir indikatör bu. Altın rasyo çarpanı. Şimdi kırmızıya gidiyor ve sonra ara rallide tekrar aşağı inip sonra ralli başlatıyor. Diğerine bakalım. Kırmızıya gitmiş, düşmüş yeşile, sonra ralli. Covid dönemine, yani geçen sezonki düşüş sezonunda biz kırmızıya gidip tekrardan aşağı inmişiz. Yani aslında her ara rallide, her halving öncesi yükselişte diyelim, Bitcoin test ettiği yerler bunun üzerindeki iki direnç oluyor.
Bu halving öncesi bunları ziyaret eder miyiz emin değilim. Çünkü Bitcoin'in performansı biraz eski sezonlara göre düşük. 200 haftalık hareketli ortalamanın çok altına indik. Etrafında çok geziniyoruz. Oralardan iyi tepki alamadığımız için. Bir önceki sezonlarda illa 200 dirence gitti, oraları denedi diye şimdi oraya gidecek diye bir şey yok. Hani ola ki denedi. Bahsettiğim gibi 28.500'ü geçti. İyi haberler gelmeye başladı. Bizim dikkatli olmamız gereken direnç noktalarından bahsedeceğim şimdi sizlere. Oralara bakalım. Yani çift yönlü strateji kurmak adına iletiyorum. İlk direncimiz 38.300'lerde, ikinci direncimiz 47.800-900 civarı. Bu arada bunlar hareketli ortalama olduğu için günden güne değişkenlik gösteriyor. Bunu da göz ardı etmeyelim. Ben hani haftalık olarak bakıyorum ortalama nerelerde diye ki fiyat oralara giderse en azından güncelleyeyim diye. Ben onları, oradaki alanlarımızı, dirençlerimizi, onchain dirençlerimizi buraya yerleştirdim. Şu gördüğünüz iki tane çizgi bizim dirençlerimiz. Aslında şu an çok belirsiz bir noktada Bitcoin. Yani çok şu alan gerçekten ara bir alan benim için bu arada. Benim analizime göre. Bu alanın, yani bu 24.800'ün altına biz başka bir dünyayı konuşuruz. Burayı kırıp yukarı çıktığında ise, üzerinde kapanış yaptığında ise şuraların, yani şuranın biz farklı bir dünya konuşuyor oluruz. O yüzden benim için 24.800'ün altında stop koymak mantıklı olabilir diye düşünüyorum. Aşağıdan toplamak için. Fake out da atabilir. O olsun, 24.800 üzerinde kapanış yaptığında tekrar bir alım yapılabilir. Burada genelde spot yatırımcıya yönelik analizler yapıyorum şu anda. Kısa vadeli çok farklı şeyler söyleyebiliriz. Ya da bu belirsiz alanda atıyorum 28.5'u geçtikten sonra altına stoplu alım yapıp buralara kadar fiyat sürülebilir 37.000'lere ve 46.500'lere göre. Benim şimdilik anlatacaklarım bu kadar. Farklı bir bakış açısı olsun istedim herkes için. Umarım faydalı olur. Sormak istedikleriniz olursa seve seve iletişime geçebilirseniz elimden geleni yaparım. Söylediklerim yatırım tavsiyesi değildir. Beni ve Trader Kulübü'nü takip etmeyi unutmayın. Sevgilerimle hoşça kalın.